Bugün on dokuz Eylül iki bin yirmi, yine bahçeye geldik. Genel bir kontrol, önümüzdeki senenin e, çalışmasını yapacağız. Yani kuruyan ağaçlar var mı yok mu? Hangisi kurumuş, tozlayıcı mı değil mi? Ona bakacağız. Şöyle fidanlarımız şu şekilde olanı üç metreyi buldu. Hatta üç metreyi de geçti. Muazzam bir. Benim boyum bir yetmiş dört. Böyleleri de var. Yani e, yarısı bu şekilde. Tabii büyümeyenler de var. Onları artık önümüzdeki sene değerlendireceğiz. Bir toprak ya da yaprak analizi yapıp e, ona göre bir gübreleme programı yapacağız. Şöyle devam edelim bahçeye doğru. Kısaları da gösterelim. Bunlar ya bu şekilde olanlar, e, hedefimiz bir doksan iki metre ve üzerinde olanları seneye yan dal alacağız, taçlandıracağız. Diğerlerini ise tekrar e, liderin uzamasına e, sağlayıp bir sonraki sene taçlandıracağız. E, şu şekilde kalanlar da var. Yani bunların dikim yılı aynı arkadaşlar. Şunu da az önce gösterdiğimiz fidanlarla bunu, bunun dikim yılı aynı, ancak bunun artık e, ya e, kök yapısından kaynaklı ya da e, bakımla, sulamayla alakalı ya toprak yapısıyla alakalı durumlar söz konusu olabilir. Çünkü aralarında yediye yedi metre bu bahçe. E, yaklaşık işte yüz, yüz sekiz tane ağacımız vardı. Bir tanesini şurada kamyon ezdi. yüz yedi kaldı. O tarafa doğru gidelim. Şimdi önümüzdeki sene daha önceki videolarda da belirttiğim üzere şu üst kısma iki tane dikmiştik yeni fidan. altı tane daha yeni fidan dikeceğiz şu kısma. Sonrasında bu kuruyanları tespit ettik zaten. Bu kuruyanları da yerlerine e, tabii tozlayıcıysa tozlayıcı, değilse yine Fernor cinsi fidanlarımızı dikeceğiz. Yani bahçenin genel durumu bu şekilde. Biz tekrar Ekim ayında geleceğiz buraya. Ee, Ekim'in üçüncü haftası. Tekrar gelip bir kontrolünü yapacağız. Buralarda tabii şey, Kasım'ın ilk haftası gibi sıfır derecelerin altına düşmesini bekliyoruz hava sıcaklığının. yüzde üçlük çinko sülfat uygulayacağız. Ağaçlara yapraktan verip e, yaprağını erken döktürmeye çalışacağız. Erken döküp o yeşil aksamın odunlaşmasını sağlayıp e, kışa sorunsuz bir şekilde girmeyi planlıyoruz. Sonrasında tabii bu e, biraz daha kök yapısı geliştiği için ağaçların E, bunu halka, e, boruları biraz daha genişleteceğiz. Yani yaklaşık şöyle, e, elli santim sağ, elli santim sol, bir metre çapında, çapında yapacağız. Kasım'ın, e, Kasım'ın ikinci haftası geleceğiz buraya, yine üçüncü haftası ya da hayvan gübresi verip etrafını çapa makinesiyle geniş-, genişletip taşları da toplayıp, e, şu boruları da genişleteceğiz. Sezona daha sağlıklı bir şekilde girip inşallah seneye yan dalları almış olacağız bahçede. Herkese iyi günler.